Hülya de bana dedi ki anne dedi, ben dedi sabahtan dedi saat 9'da beni kaldır dedi. Rabbim şahittir. Dedi anne beni 9'da kaldır dedi. Ben hastaneye gideceğim dedim. Yani bu böyle olamaz yani. Onlar yakıştırdılarsa onlara helal olsun. Kızımın ölüsünü, dirisini duymalıyım yani. Yalnız Hülya Cazım'ı bana göstersinler. Ne olursa olsun yani. Bu böyle olamaz yani. Onlar kendine yakıştırdılarsa yakıştırsınlar. Gelsin, kızımı geri getirsinler. Ben kabul ederim kızımı. Gelin insan gibi, gel büyükler var, cahmetler var.
Kardeşimin mesajlaştığı, işte bir gün önceki mesajlaştığı mesajlar burada. Yani okunduğunda da zaten bir tehdit içerisinde olduğunu belirtiyor açık bir şekilde. Onun dışında birkaç kişiye daha ulaştık. Biz aynı şekilde birkaç kişiden işte sıkıştığını ve para istediğini belirtiyor burada. Yani bu şekilde kiminden 50, kiminden 150 lira falan istemiş. Karşı taraftakiler de zaten vermemiş parayı.
Nereye gidiyorsun kızım dedim. Dedi hastaneye gidiyorum. Hastanede de gecikince ben telefonuna da kavuşamayınca ben dedim bunu dedim nasıl kavuşacağız dedim. Ablasına söyledim. Ablası da aradık biz kavuşamadık. O yönden tereddüte düştük. İşte şimdi de karakollara falan vermişim yani. Bir şey çıkar diye bekliyorum. 3 gündür kayıp.
Arkada birkaç kişiye mesaj atmış. Benim işte para yönünden falan işte sıkıntım var. Aileme söyleyemiyorum. İşte eğer bu parayı vermezsem borcum var. Eğer bu parayı vermezsem bana işte gelip evimde beni işte rencide edilecek şeyler falan söyleneceğini belirtmiş o mesajda. Benim açıkçası bu durumda kardeşimin tehdit edildiğini düşünüyorum. Yani ben en yakınlarımdan falan para isteyebilirim ama kardeşimin canının tehlikede olduğunu düşünüyorum. Artı böyle bir kız değil. Hani bu sorumluluklarını bile gerçekten sorumluluk sahibi olan bir insan. Dışarıya falan gittiği zaman illaki bir şekilde bize haber verir yani. Geçip de işte ben bu durumdayım merak etmeyin en azından bize bir bilgi verir. Ama evden işte ben hastaneye gidiyorum diye çıkıp gitmesi açıkçası yani ondan sonra gelmemesi bizi daha bir tedirginleştirdi.
Şöyle, genel olarak zaten gündemimizde oynanan bir oyunlardan oradan birkaç kişiye işte oradan samimi olmuş sanırım. Oradan da mesaj atmış zaten, işte benim bu kadar paraya ihtiyacım var. İşte eğer bu parayı vermezsem işte evime gelecekler falan. Ben ailemin duymasını falan istemiyorum gibisinden bir şeyler söylenmiş mesajda. Bu oyunun gerçekten çok bağımlısıydı ve ben bir abla olarak bu durumdan son zamanlarda çok rahatsız oluyordum. Hani oynanmaması konusunda bayağı bir şeydim ya.
Allah rızası için benim kızımı bulsunlar getirsinler. Bu ciğer yani. Kokusu niye gelmiyor?